Herkese merhaba arkadaşlar. Ya bu niye böyle sesim garip çıkıyor ya? <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Bunu kapatayım. Daha iyi devam ederiz. Ee, arkadaşlar bugün renk körlüğü testi yapacağız. Hazırsanız başlayalım ama bu benim hiç yapmadığım bir site, yapmadığım, yapmadığım <laughs> bir siteden. Ee, şimdi hazırsanız başlayalım. Şimdi e, testi başlat diyoruz. Şimdi ee, bir dakika. Bu ne? Ha, süre varmış. iki. <clears throat> Bu ne? sekiz. Bu da sekiz. Oo. Ya dur dur. bir. bir miydi neydi? <laughs> sekiz. üç diyorum ben. Al işte bir ya galiba. dokuz. Aa yok artık. Bir dakika şimdi bu beş mi altı mı? beş miydi? altı mıydı dokuz muydu? altı. Ay yok artık bu çok zor. Bir dakika. sekiz. Ee, dört. Ee, bu üç, bu kolay. iki. Ee, dört. altı. <laughs> üç. Bu da altı. dört. beş. Bu da beş. Bu bir. Ay bu çok zor. dört galiba. Sayfa değişti. Ee, ha, e-mail mi girmem gerekiyor? Normal renkli görüş arkadaşlar. Normal renk görüşünüz var. Bu da bir milyonda kadar farklı renk tonu görebileceğiniz anlamına geliyor. bir milyona kadar. Vay.
Güzelmiş arkadaşlar. Ben şu sayfaya girebilir miyim? Sayfada neler var? Sayfada neler var? Bu da arkadaşlar şey galiba. Ee, nasıl desem arkadaşlar, bu da renk körlüğünü e, gideren bir gözlükmüş diye biliyorum. Dünyanın dört bir yanındaki insanların yaşamlarını iyileştirmek için en son renk algılama nörobilimini ve lens yeniliğini birleştiren devrim niteliğindeki patentli lens teknolojisidir. Yani renk körlüğünü gideren e, şey gözlük. Şimdi bir daha mı yapalım? Bir daha renk körlüğü testi yapalım. Bakalım bu sefer belki daha iyidir. Başlangıç çocuklar renk körü testi şekli modunda. Aa, çocuklara göre yapalım işte. Tamam. Dur, çocuklar çocuklar. Ben yetişkinler için mi yapmışım? <laughs> Ben yetişkinler için yapmışım. Artı beş yaş, tamam. Ee, on yaş üstü çocuklar için, beş on yaş arası çocuklar için teste katılalım o zaman. beş on yaş arası, tam dokuz on yaşlarındayım çünkü. Testi başlatalım. Kare. Üçgen. Bu da üçgen. Bu da üçgen. Bu daire. <laughs> Bu kare. Bu da daire. Bu kare. Daire. Üçgen. Üçgen. Kare. Ee, kare. Ee, daire. Gittikçe zorlaşıyor. Daire. Ee, kare. Üçgen. Aa, bu çok kolay. Kare. Daire. Daire. Üçgen. Daire. Üçgen. Aa, yok artık. Bu ne ama? Bu ne? Yani. Ya dur, neydi o? <laughs> Of ya. Ya neydi o, neydi? Ya emin değilim. <laughs> Bu kare gibi. Bu da. Bu ne ya? Daire. <laughs> Çok zor. Kare. Ee, bu da kare. Bu da kare. Bu da daire galiba. Bu da daire. <laughs> Kare. E, daire. Üçgen. Kare. Hadi. <laughs> Normal renkli görüş çok güzel. Yine milyona kadar farklı renk görebiliyormuşum. Evet, yine e, gözlük. <laughs> Evet, güzel güzel güzel. Evet arkadaşlar, ay yüzümün yarısını görmüşsünüz. Özür dilerim. <laughs> Biraz dikeleyim şöyle. Ee, arkadaşlar test sonucumuz renk körü değilsin çıktı. Renk körü değilmişim. İnşallah doğrudur. Ee, şimdi size ben bir şey anlatayım. Ee, ben İstanbul'a tatile gitmiştim. İstanbul'dayken ee, bir mağazanın önünden geçiyorduk. Bir tane mor elbiseye, yok pardon, aynen mor elbiseye ben gri demişim. Demiştim daha doğrusu, demiştim ki şu gri elbise çok güzel demiştim. Ee, babaannem o mor demişti. Ben gri diye böyle ısrar etmiştim ama artık bilmiyorum <laughs> renk körü müyüm değil miyim diye. O zamandan beri renk körlüğü testlerine çok şeyim yani, böyle fırsat buldukça, aklıma geldikçe yapmak yapmayı seviyorum. Ee, o yüzden böyle bir video çektim. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Siz de girip yapabilirsiniz. YouTube'dan da ulaşabilirsiniz. EnChroma. <laughs> Umarım doğru e, söylemişimdir. Böyle e, dört tane nokta e, olan logolu bir e, web sitesi. Sarı, yeşil, pembe ve mor <laughs> noktalar var üstünde. Neyse arkadaşlar, umarım eğlenmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Sizin de kendinizden şüpheniz varsa yapabilirsiniz. Yapabileceğiniz bir test. Ee, görüşmek üzere. Bana destek olmak için like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.